Piknik.
Bugün pikniğe gitmeyecek miydik biz?
Ay bugün çok yorgunum ben ya. Sonra gideriz.
Ege'ye söyledik ama pikniğe gideceğiz diye. O unutmamıştır, kesin hatırlar.
Aman unutmuştur çoktan. Hatırlamaz bile.
Anne, baba ne zaman gidiyoruz pikniğe?
<laughs> Bilmem oğlum, annene sor.
Baba neden bu kadar çok gülüyorsun? Ne oldu? Anne ne zaman gideceğiz?
Of tamam ya, hazırlanın gidelim madem.
Oley be! Hadi hazırlanıyorum hemen.
Hadi oğlum, annen nerede kaldı?
Geliyordu o da baba.
Ay geldim geldim, hadi gidelim.
Baba ateş yandı herhalde. Ne zaman pişer? Ne zaman yeriz?
Ay sanki çok yiyorsun Ege. İki tane alıp ben doydum diyeceksin.
Yok anne ya, çok acıktım bu defa.
Şimdi attım, birazdan pişer yeriz. Bu pişene kadar ben de oturayım biraz da size bu ormanın hikayesini anlatayım. Of, yandım ateşin başında. Biz bu ormana ben çocukken de gelirdik. Burada ayı olduğu hikayesini anlatırlardı hep.
Ne? Ayı mı? Ayının olduğu yere mi getirdin bizi? Ya gelirse?
Yok canım, ne ayısı ya. Hikaye sadece, ayı ne arasın burada. Neyse, hikayeyi anlatayım ben. Yıllar yıllar önce burada bir kızı zorla istemediği biriyle evlendiriyorlarmış. O sırada kız kaçıp bu ormana gelmiş. Sonra da bu ormanda ayı ona yardım etmiş. Kızı saklamış, öyle anlatırlardı bize çocukken.
<laughs> Bu ne saçma bir hikaye. Anlattığı şey hikaye bile değil.
Ben mi yazdım hikayeyi ya, neden gülüyorsunuz? Allah Allah.
<laughs> Ayı mı o?
O değil de yiyecekler falan hep orada kaldı ya. Pişmiştir de ne güzel.
Sus artık sus. Kendin yiyecek olmadığına şükret.